Adımı söyle, bana bir kalbim olsun. Seslenince bir şarkıyı başlatsın. Sen bir ormansın, bir ağacın içinde. Ben çorak tarla, bir başağın içinde. O geminin ardından üzülme diye kaybolmuş gökyüzünü avucuna getirsen. Sen bir bulutsun, bir yağmurun içinde. Ben kuru bir çölüm, bir kumun içinde. Bana mektup yaz, bir yurdum olsun. Kapısından çıkıp kapına dayanayım. Sen bir yuvasın, bir odanın içinde. Ben kocaman bir hiçim, senin içinde. Gamzeni kıskanıp yüzyıl öteden, ay gelip yanağına otursun. Sen bir rüyasın, bir gerçeğin içinde. Ben bir yarayım, bir bıçağın içinde. Bütün kalemleri bir bir kırdım. Sesinden resim yaptım kendime. Sen bir hayatsın, bir ölümün içinde. Ben bir ölüyüm, bir bedenin içinde. Yaşamayı bilirdim. Eğer olsaydım. Bunca yıldır yaşadım. Onca yıldır ölüyüm. Sen bir cennetsin, bir annenin içinde. Ben bir babayım, bir yetimin içinde. Kime sorsam, sonra ne yapsam diye. Herkes bu dünyanın yabancısı çıkıyor. Sen bir güneşsin, pervanenin içinde. Ben bir pervaneyim, İbrahim'in içinde. Kehaneti unuttum. Şişeyi kırdım. Bıçakları kestim. Avuç içimde. Sen bir Züleyha'sın, bir Yusuf içinde. Ben kapkara bir saray, bir zindanın içinde.
Sağlıcakla. Rastgele.